Oyunlardaki minik detayların olması çok hoşuma gidiyor. Özellikle bu minik detayları, easter egg'leri kendim bulursam <laughs> ayrı bir zevk alıyorum. Çünkü başka bir esere bir gönderme yapılabiliyor. Orada olmaması gereken bir şey oyunun içine yedirilmiş olabiliyor. Ve ben de size bugün oyunlarda bulunan bu küçük sırları, easter egg'leri yani ufak ufak sunmaya çalışacağım ve bunları beraber bir inceleyeceğiz. O zaman video başlamadan sizden tek ricam kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmamanız efendim. O zaman hadi ilk easter egg'lerimizle başlayalım. İlk easter egg'imiz Ghost 1.0 adındaki bir oyuna ait. Oyuna başladığınız zaman oyun sizden bir isim seçmenizi istiyor. Ve bu ismi sonra değiştiremeyeceğinizi de ekliyor. Eğer siz sonra değiştir derseniz bu sonra değiştirilemez. Lütfen farklı bir isim girin diye sizi uyarıyor. Eğer tekrardan farklı bir isim yazarsanız oyun size sinirleniyor ve oyun çöküyor. Çok tatlı bir detay. Deep Rock Galactic oyununda şöyle bir başarım var. Hem easter egg hem başarım aslında. Oyundaki hub bölgesindeki bütün varilleri merkezdeki yere atarsanız oyun size hem bir başarım veriyor hem de yeni bir diyalogla karşılaşıyorsunuz.
Congratulations! You've succeeded in depositing all the barrels into the launch tube. Well done, well done. Now, could I convince you to get back to work, perhaps?
Tebrikler, bütün varilleri launch tube'a attın. Şimdi işe dönmeye ne dersin? Oldukça değişik bir easter egg. Örümcek Adam'ı aranızda bilmeyen yoktur. Örümcek Adam serilerinde bazılarında Harry Osborn karşımıza Green Goblin olarak çıkıyor. Peki Marvel Spider-Man 2 oyununda da buna bir gönderme yapıldığını söylesem. Miles, Peter ve MJ'in plan yaptığı bir bölümde ortada bir harita ve yanlarda bazı modeller var. Bu modellerin hepsi birisini temsil ediyor. Peki Harry Osborn'u neyle temsil ediyorlar? Yeşil bir Goblin'le. Oysa oyunda Harry Osborn Green Goblin değil. Ama bu diğer serilerde yaşanmış olaylara bir gönderme aslında. Oldukça tatlı bir easter egg. Biraz daha Call of Duty serisine geçelim. Call of Duty serisinde Warzone'da su tankı olan bir bölge var. Eğer bu su tankının olduğu bölgede belli bir süre AFK kalırsanız oradaki balıklar birleşip Ghost'un silüetini ortaya çıkarıyor canlar. Bir yandan korkutucu, bir yandan da çok güzel bir easter egg. Benim de oldukça keyif aldığım bir oyun Dishonored'a geçiyoruz. Dishonored'da belli bir süre ilerledikten sonra ana hub'da şöyle bir olay yaşanıyor. Piero adlı karakter birisini gözetliyor. Ve bizimle karşılaştığında da şöyle bir diyalog gerçekleşiyor.
Inventing a new kind of lock. The tumblers shaped like snowflakes. Okay. The truth is, there is no snowflake lock. I was just
Kısaca lafı geveliyor. Burada oyun size farklı seçenekler sunuyor ama oyun hiçbir şekilde etkilemiyor bunlar. Aslında buradaki easter egg bundan ibaret değil. Siz de Piero'nun yaptığı gibi o banyodaki kişiyi gözetleyebiliyorsunuz.
Ve eğer içeri dalarsanız da sizinle ufak bir diyalog gerçekleştiriyor.
Can't you see I'm about to bathe? Corvo, under other circumstances, I assure you I might welcome your advances. But rats, plague, and tyranny have a way of killing the mood.
Değişik bir easter egg. Şimdi biraz sapıkça diyebileceğimiz bir easter egg'e geçiyoruz. Nier Automata'da ve Lollipop Chainsaw oyununda karakterimizin altına bakabiliyoruz. Eğer buna bakmaya çalışırsanız her iki oyunda da hem bir başarım veriyor hem de karakterimiz farklı bir hareket sergiliyor. Ama bunun da üstüne çıkmış bir oyun var. Nier Replicant. Eğer Nier Replicant oyununda Kane karakterimize bakmaya çalışırsanız belli bir süre ekranı tekmeliyor ve sizi oradan uzaklaştırmaya çalışıyor.
Quit it. You're an annoying fucker, aren't you?
Ama siz ısrarla bunu devam ettirirseniz
Alright, fuck off and die, you pervy little shit! Creepy bastard must have a death wish or something.
karakterimiz artık dayanamıyor ve sizi öldürüyor. Bir o kadar değişik, bir o kadar da bulması değişik bir easter egg. Hemen az öncekinden benzer bir yönden buna geçiyoruz. Shadow Warrior serisinde eğer ormanda dolaşırken çiftleşen iki tane tavşan görüyorsanız ve eğer bunların bu özel anını mahvetmek isterseniz oyun size biraz agresif bir cevap veriyor. Bu easter egg'i birebir ben yaşadığım için oldukça eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Oyun oynarken denk gelmiştim ve ne oluyor diye bir şaşırmıştım. Değişik ve bunu nasıl bulabileceğinizi düşünmediğim bir easter egg. Çok absürt şeyler yapmanız <laughs> gerekiyor çünkü. Biraz da herkesin sevdiği bir karaktere gidelim. Deadpool. Biliyorsunuz Deadpool 4. duvarı kıran ve bildiğiniz sizinle dalga geçen bir karakter. Sadece sizinle de değil, rakipleriyle, etrafıyla her şeyle dalga geçiyor. Ve eğer Deadpool oyununda Booty Call çağrısını yapmak için yuvarlak tuşuna basmazsanız karakter belli bir süre sizin ekrana dönüyor ve size basmanız için talimatlar veriyor.
<laughs> Sinister is standing right on the... Shut up, stupid! Don't spoil it. <laughs> Go ahead, player. Whenever you're ready. Oh, did you want to go make a sandwich while the master villain stands behind me ready to strike? Hands on the controller, shaking fingers poised over the button, each tip glistening with sweat and quivering in anticipation of the moment in which you push the button!
Ve siz inat edip hala basmazsanız Deadpool 4. duvarı kırmıyor. Direkt oyununuza hükmetmeye başlıyor. Çünkü sizin yerinize butona basıyor. Ve olması gerekenleri kendi yapıyor. Şimdi Resident Evil 4'e geçelim. Ama bu Resident Evil 4 remake olan Resident Evil 4 değil. Eski Resident Evil 4. Resident Evil 4'te Leon, Luis Sera ve Ashley ile kapana kısıldığınız bir bölüm var. Etraftan zombiler gelirken siz de o barakayı savunmaya çalışıyorsunuz. Burada bazı kişilerin fark ettiği bir detay var. Eğer siz zombileri değil inatla Luis Sera'ya vurmaya devam ederseniz Luis bu duruma biraz sinirleniyor.
Adios, Leon.
Ve Leon karakterimizi öldürüyor. Şimdi de Metal Gear Solid serisine bakalım. Metal Gear serisi zaten gerek yapımcısının kendisi, gerekse oyunun kendisi olarak farklı bir mizaca, farklı bir espri anlayışına sahip. Eğer Metal Gear Solid 2 oyununda bu bölümdeyken yukarıdaki uçan kuşlara odaklanırsanız eğer siz bu pisleyen kuşlara sinirlenirseniz ve bu kuşları öldürmeye başlarsanız oyundaki NPC'ler size bir güzel fırça çekiyorlar.
Raiden, do you actually enjoy abusing helpless animals?
I don't believe this. I had no idea you were that kind of a monster.
I don't understand you, Raiden. If you're satisfied, get back to the mission.
Don't even say it.
Ve eğer martıları öldürmeye devam ederseniz Rose, Raiden özür dileyene kadar oyununuzu kaydetmeyi reddediyor. Oyununuzu hiçbir şekilde kaydedemiyorsunuz. Tek kaydetme yolunuz Rose'dan bu martıları öldürdüğünüz için özür dilemek. Ve sonra karakterimiz artık oyunu kaydedebilir hale geliyor. Ve benim de size sunacağım easter egg'ler hiç olmazsa bu videoluk bu kadar canlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.